Herkese merhaba. Dart kağıt uçak yapmak kolaydır ve harika uçar. Bu videoda size, diğer kağıt uçaklara göre daha uzağa düz bir şekilde uçan, dart kağıt uçak yapımını iki farklı yöntemle ve tüm detayları ile anlattık. Hazırsan başlıyoruz. Dümdüz ve çok uzağa giden kağıt uçak nasıl yapılır? A4 boyutunda bir kağıdı dikey olarak çalışma alanınıza yerleştirin ve ortadan ikiye katlayın. Bu kısa kenarların yarısına katlanacağı ve uzun kenarların aynı uzunlukta kalacağı anlamına gelir. Kağıdı dikey konuma getirin. Kağıdın ortasındaki katlama çizgisine bastırın ve daha sonra kağıdı tekrar açın. Üst köşeleri merkez katlama çizgisine doğru aşağı tarafa katlayın. Üst noktadan çıkan her iki kenarı, yani önceki adımda yaptığınız katlamaları kavrayın. Bu sefer bu kenarların her ikisini de merkez katlama çizgisiyle hizalanacak şekilde aşağıya doğru katlayın. Kağıdınızı ters çevirin ve önceki katlamalar içeride olacak şekilde ortadan ikiye katlayın. Kağıt uçağınızı yatay olarak sivri ucu sola bakacak şekilde çalışma alanınıza yerleştirin. Dart uçağınızın her iki kanadını da içe doğru ikiye katlayın. En son yaptığınız katlamaların her ikisini de yarıya açın, böylece merkez katlama çizgisinden en uzak olan uzun kenarlar iki kanat oluşturur. Kağıt uçağınızın altından tutun ve fırlatın. Artık sizin de bir dart kağıt uçağınız var. İyi eğlenceler diyerek hadi ikinci yönteme başlayalım. Dart kağıt uçak nasıl yapılır? Bir A4 veya yazıcı kağıdı boyutunda bir kağıt alın. Sol üst köşeyi tutun ve kağıdın diğer tarafına doğru aşağıya ve sağ katlayın. Kağıdın sağ üst köşesini tutun, sonra aşağıya ve sola doğru katlayın. Kağıdı uzun kenar boyunca ortadan ikiye katlayın. Bu katlamanın önceki katlamaları içine alması gerektiğinden emin olun. Sağdaki dış köşeyi tutun ve sola doğru katlayın, böylece üst köşeden aşağıya inen kenar, merkez katlamayla hizalanır. Uçağı çevirin ve önceki katlamayı karşı tarafta tekrarlayın. Kağıt uçağınızın kanatları olacak her iki tarafı da tekrar ikiye katlayın. Son katlamaları yarım açın. Kanatlar dışarı doğru bakacak şekilde uçağı tutun ve üzerine 4 cm uzunluğunda bir bant parçasını kanatların arasındaki çizgi boyunca yapıştırın. Bu uçağınızın doğru şekilde kalmasını sağlayacaktır. Kağıt uçağı gövdesinden tutun ve atın. Dart kağıt uçağınızın düz bir şekilde çok uzağa gitmesini eğlenceli bir şekilde izleyin. Son olarak kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.